Gençler hepinize başarılar. Konkav çokgende verilen uzunluk ve açı bilgilerinden uzunluk arayacağız. Şekilde A B C üçgeni dik üçgen. Bu üçgende hipotenüse ait yükseklik çizilmiş. E C E D'ye eşit. on beş derecelik bir açı var. Bu şartlarda B D uzunluğunun kaç birim olduğunu sizler de sayabilirsiniz. Peki ben hemen saymak istemiyorum. Şurada küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Derslerde bunu kullanıyorsunuz. Peki en çok kullandığınız özel üçgeni şuraya modellemeye çalışalım. otuz altmış doksan üçgenini kullanmayan öğrencimiz yoktur. Buraya taslak bir otuz altmış doksan üçgeni çizdim. Peki buradaki açı dağılımını yazarak direkt en temel uzunluk e, tanımını yapmaya çalışalım. Örneğin hipotenüs iki birim olsaydı otuz derece karşısının bir birim olacağını ve altmış karşısında kök üç olacağını biliyoruz. Peki şimdi bu üçgeni artık kenarlarını genişletebiliriz. Diyelim ki ben bütün kenarları kök iki ile çarpmak istiyorsam hipotenüs iki kök iki, işte otuz karşısı bir kök iki ve altmış karşısı da kök altı olmuştur. Peki bu defada bu dik üçgenin dik kenarlarını hipotenüs kabul eden ikizkenar dik üçgenler kurmaya çalışalım. Bunu derste yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Amacım şudur. Bu dik kenarlar hipotenüs olacak şekilde ikizkenar üçgenler kurmaya çalışıyoruz. Bu bir taslak çizimdir. Peki yine aynı şekilde şurada da kurmaya çalışalım. Buradan hangi özel dörtgeni kuracağımı çoğunuz hatırladınız. Peki açı dağılımına girdiğimizde şunları yazabiliriz artık. Kurduğumuz yeni üçgenler ikizkenar dik üçgenlerdi. Şuralarda da kırk beşleri görüyoruz yine. Peki uzunluk dağılımına çalıştığımızda bu defa şunu görebiliriz. İsimler verecek olursak şuraya K, L, M diyelim. İşte şurada T diyelim. Temel dik üçgeninde hipotenüs artık kök altı birimdir ya da kök iki çarpı kök üç birimdir. O halde dik kenarlar e, kök altının kök ikiye bölümünden ya da kök üç çarpı kök ikinin kök ikiye bölümünden kök üç gelecektir. Şurası kök üç birim olur. Burası da kök üç birim olur. Aynı mantıkla şuraya mesela A demiş olsaydım A T K e, dik üçgende de hipotenüs kök iki olduğuna göre kök ikinin kök ikiye bölümünden artık e, dik kenarlar bir birim gelecektir. Peki şu anda bir dik yamuk elde ettik. Bu dik yamuğu dikdörtgene tamamlayacak olursak, yani M noktasından K A'ya bir e, yükseklik çizecek olursak Bu bir taslak çizimdir. Buraya da artık N diyelim. Peki şimdi kurmuş olduğumuz e, e, A N M üçgenine bakalım. Bu üçgen nasıl bir üçgendir? Aslında biz dikdörtgen kurmuş olduk. K L M'nin dikdörtgen olduğu biliniyor. K L M dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacağından dolayı artık e, M N uzunluğu bir artı kök üç birim, yani irrasyonel bir sayı. Peki A N uzunluğu ise karşıdaki e, dikdörtgenin kısa kenarı kök üç birim olduğuna göre burası da kök üç eksi bir birim olmuştur. Açı dağılımına girdiğimizde şurada yüz beş var. yüz beşin bütünleyeni yetmiş beştir. Şurada yetmiş beşi görmek mümkün. Şurada da on beşi görmek mümkün. Amacım şuydu. on beş, yetmiş beş, doksan üçgenindeki işte kenar uzunluklarını hangi sayılarla orantılı yazabiliriz de bir açıklık getirmek, hatırlatmaktı. Peki o zaman bu sorunun çözümünde artık bunu kullanabiliriz. Biz A B C üçgeninde benzerlik ya da e, Öklit kullanacağımızı biliyoruz. Peki şimdi şöyle düşünelim artık. Şu taramış olduğumuz e, edep üçgeninde on beş karşısındaki uzunluğa bakalım. Görselde işte kurduğumuz uzunluk bandlarından en küçük açı on beş, en küçük kenar e, kök üç eksi bir ile orantılı. Burası kök üç eksi birin katı olmuştur. Peki yetmiş beş karşısına baktığımızda yetmiş beş karşısında kök üç artı birin katı olmuştur. Buraya da bunu yazabiliriz. Kök üç artı bir ile doğru orantılı. Hipotenüs, hipotenüs ise iki kök iki ile doğru orantılıydı. Peki buradan artık Öklit bilgilerinden, benzerlik bağıntılarından şunu yazabiliriz. Yüksekliğin karesi otuz altı olmuştur. E, peki otuz altı eşittir. Artık şuradaki uzunluğunu da biz e, işte E D'ye eşit olduğunu bildiğimizden dolayı burası da kök üç eksi bir kat olarak biliniyor. Peki yüksekliğin karesi hipotenüs üzerindeki parçalar çarpımı. Kök üç eksi bir ve kök üç artı bir biri diğerinin işte eşleniği konumda sayılar. O halde bunu biz direkt çarptığımızda burası iki, e, direkt iki yazabiliriz ama neyse iki yazmayalım. Dilimizden anlamayanlar için kök üç artı bir ve e, kök üç eksi birin çarpımını inşa edelim. Buradan da bir e, K'ların çarpımından K kare gelecektir. Kısacası burası e, kök üç eksi bir ve kök üç artı birin çarpımından iki gelecektir. on sekiz eşittir K kare gelecektir. Yani K'nın değerini biz e, işte on sekizin karekökünden üç kök iki olarak bilmiş saymış oluruz. K'yı bilmekle artık X'i okuyabiliriz. X değeri irrasyonel sayı iki kök iki ile K irrasyonel sayısının çarpımına eşitti.
Dolayısıyla buradan iki irrasyonel sayının çarpımından rasyonel bir cevap bilmiş bulmuş olduk. iki, üç, altı, iki, on iki. Evet. Sizler de bunu başka şekillerde çözebilirdiniz. Sınav sorusu modunda bir soru olduğu için paylaşmak istedim. Buradaki amacım şu, e, dikdörtgenden elde ettiğimiz işte kırk beş, otuz, altmış, doksan ve on beş, yirmi beş, işte doksan üçgendeki uzunluk bantlarını aynı şekil üzerinde e, görebilmek, hatırlayabilmekti. Umarım anlaşılmıştır.